Hoş geldiniz. Devlet kademelerinde biliyorsunuz bir takım devri daimler, bir takım alışverişler her zaman mutat. Bugün buraya başhekimlikle ilgili yaklaşık 2 yıllık bir sürem geçti burada hep birlikte. Bu sürenin sonucunda şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gönlüm rahat. Yapabildiklerimizin bir bölümünü yaptığımızı düşünüyorum. Burada sizin çok değerli, çok önemli katkılarınız vardı. Gerçekten bunun için tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün itibariyle gönlüm rahat bir biçimde bu işi çok layığıyla yapacağına, genç yaşına rağmen deneyimli olduğunu bildiğim kardeşime Fatih Bey'e bu görevi vereceğim. Devredeceğiz. Şimdiye kadar yaptığınız her şey için, yardımlarınız için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Bugün gerçekten benim için önemli bir gün. Oldukça deneyimli, deneyimin zirvesindeyken son 1,5 yıldır benim şahit olduğum hastanemize önemli bir bakış açısı, katkı veren değerli Kutay hocamızdan bu görevi devralmak onur verici. Hem kendisine hem de ekibine geçtiğimiz dönem içerisinde yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu bir bayrak yarışı. Biz de elimizden geldiği kadar görev süremizin izin verdiği ölçüde bayrağı daha yükseğe taşımaya gayret edeceğiz. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet. Bu tabaklardan herhalde onlarca ilk geldiğimde vermiştik. <laughs> Tabağın sonuncusu da bana nasip. Evet, çok teşekkür ederim.